Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda sterlin dolar ve sterlin TL'yi değerlendireceğiz. Önümüzdeki süreçte sterlin nereye kadar gidebilir? Buna bakacağız değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi genel olarak bütün para birimlerinde olduğu gibi sterlinde de dolar karşısında sert bir kayıp oluştu değerli arkadaşlar. Ve sterlin an itibariyle 1.2277 seviyesinde bulunuyor dolara karşı. Bir haftalık grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi 2017 yılından beri sterlinde bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu kanalın destek seviyesi ise 1.1705 olarak bulunuyor. Önümüzdeki süreçte düşüş devam ederse burası önemli destek olarak çalışacaktır. Bu kanalımızın orta seviyesi 1.2498 olarak görülüyor. Bu seviye yukarı doğru aşılırsa tekrar sterlinde yukarı yönlü hareket devam edebilir değerli arkadaşlar. Bir günlük grafik üzerinde sterlin dolar paritesine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada sert bir düşüş oldu ki bu düşüşün nedeni koronavirüs krizi, bu krizin yaratmış olduğu panik dalgası ile yatırımcıların dolara büyük bir yönelimi oldu ve bu yönüyle çok sayıda para birimi dolar karşısında değer kaybetti ki sterlin de bundan nasibini almış oldu. Son olarak değerli arkadaşlar, İngiltere Merkez Bankası 50 baz puan faiz indirdi ve bir şekilde parasal genişlemeye gitti. Bu kararla beraber bir düşüş oldu ama daha sonraki düşüş panik havasından kaynaklı olarak sürüyor. Bu düşüş önümüzdeki süreçte bu panik havası, kriz derinleşirse daha da devam edebilir. Aşağıda desteğimiz 1.2155 desteği bulunuyor. Onun da altında 1.1969 desteği bulunuyor. Yine Fisher indikatörü üzerinde baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada sat sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. MACD'de sat sinyalinin devam ettiğini görüyoruz ve histogram çizgileri de sıfırın altında ve MACD'de gerçekten satış derinleşmiş, aşırı satım bölgesine doğru bir yönelim söz konusu. Sterlin Euro tarafına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada da sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. Buradaki destek seviyemiz, ilk desteğimiz 1.0922 desteği. Onun da altında 1.0738 desteği bulunuyor ve Fisher indikatöründe burada sat sinyalinin devam ediyoruz. MACD'de de sat sinyalinin derinleşmiş olduğunu ve aşırı satım bölgesinin dip seviyelerine doğru bir gidişin derinleştiğini görüyoruz. Yine bir günlük grafik üzerinde sterlin TL'ye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sterlin TL 7.74 seviyesinin üzerinde kapattı. Bu seviye oldukça kritik. Önümüzdeki dönemde bu seviye bir destek olarak çalışacaktır. Burayı aşağı doğru kırarsa 7.61 seviyesi destek olarak bulunuyor. Ben 7.61 seviyesinin altına çok düşeceğini düşünmüyorum. Yine burada değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yukarıda 7.84 direnci bulunuyor. Daha da yukarıda 7.94 direnci bulunuyor.
İndikatörlerimize baktığımızda Fisher indikatöründe günlük bazda sat sinyali var. SMA osilatöründe günlük bazda sat sinyali bulunuyor. Stokastik RSI'da orta bölgede bulunuyor. Aşağı yönlü düşüşlerde 7.74 desteği çalışması, onun altında 7.61 desteği bulunuyor değerli arkadaşlar. Bu yönüyle sterlinde genel anlamda TL'nin değer kaybetmesinden dolayı sterlin TL'de önemli bir gevşeme olmaz. Ancak sterlin dolar paritesinde aşağı yönlü hareket dünya sisteminin krizi ile beraber daha da devam edebilir. Bu yönüyle sterlinde durmak önümüzdeki süreçte riskli olabilir diyorum. Yine sterlin TL üzerinde indikatörlerimize bakalım. Yine EMA Cross'ta görmüş olduğunuz gibi 9 günlük hareketli ortalama da aşağı doğru kırılmış. Yine 26 günlük hareketli ortalama da aşağı doğru kırılmış. Super trendimiz var. Burada super trend ta şu seviyede al sinyali vermiş. Günümüzde uzun süre devam etti bu. Yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar halen super trendin üzerinde bulunuyor. Bu super trendin destek seviyesi 7.74 olarak görülüyor. Bu 7.74 seviyesi aşağı doğru kırılırsa yine sterlin TL'de bir gevşeme olabilir. Ama dediğim gibi sterlin TL'de çok sert bir gevşeme olacağını düşünmüyorum. Yine indikatörlerimiz bazında baktığımızda genel olarak indikatörlerimizde sat sinyali olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.